Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Daha önce Mavi'de izlediğiniz gibi bir seri vardı. Bu sefer Emre Gül kanalında, onun benim olmadığı için. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şişe çevirmece. Bu oyunda biraz iyiyim. Gene karşıma Mami geldi. Ama tur tur değişecek.
Murat abiyle biz birbirimizi yamyamlayacağız birazdan.
<laughs> Önde Sefa'la Murat amca.
Ben Emre seninle olmak istemiyorum ya.
Ha?
Ben kafama şişe yiyorum. Ben seninle olmayacağım. Sen hep durduruyorsun.
Yok yok olsun olsun.
Yok olmuyor.
O durduramıyor ki.
Yok durduruyor yok.
<laughs>
Yok ben olmam.
Sen durdurabiliyor musun? Yok ben.
Tamam bir dakika.
Tamam.
4 tane şey atacağız. Kimlerinki yazı gelirse karşılıklı, kimlerinki tutarsa karşılıklı.
Okey.
Ne yok ya, hayırdır ya.
Okey. Bozuk para. Yo yo yo.
El enayisi ben miyim ya?
Evet. Bozuk.
Taş kağıt makas kardeş. Bir tur oynuyor. Kaybeden kaybedenle, kazanan kazananla oluyor.
Tamam.
Bir taş kağıt makas. Yendin mesela, ben kaybettim. Şimdi ikiniz oynuyorsunuz.
Murat amca.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Pardon. Yo yo, makas yapmadım.
Gördün makas yapıyordu, şöyle yaptı.
Makas yapmadım.
Vallahi yok makas.
Aynen, aynen. Yok.
Şöyle yaptım sonra biraz yok gördüm
Makas yapmadım. Böyle oldu. Böyle yaptım.
Böyle yap.
yok Murat abi yendi.
O böyle yapacak lan.
<laughs> Böyle olacaktı da yok yok.
Böyle bir oldu, öyle oldu. Sevindiğimiz olaya bak, gene kafamıza poşet yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Şişe çevirmece. Ha bu arada kanalımıza geldiyseniz bir abone, like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Benim kanal olduğu için benden başlatıyorlar.
Baş.
Durduran mı vuruyor?
Durduran mı?
Dur.
Ananı.
Ciğerini söktün.
Siz başlayın.
Dalağını yedi.
Başla.
Bizde kimse durduramaz.
Ananı
Ha devam ediyoruz. O kadar yüksek atma.
Sefa tavana atacağım kanka.
Küçük at ihtiyar, böyle yavaş. Emamı sıçtı mı ağzına? Sıçtı mı?
Ayağa kalkmıyor.
Ayağa kalkma yok, gel otur.
Aya
Kalkma var mı ayağa?
kalkabilir ya. Nasıl iyi hissediyorsa.
Murat abi hep yan atıyor.
Nasıl bir şey olmaz.
Yok ben kalkmam.
Oo!
Hani yoktu?
Ona vuruyor ona, sana değil.
Tamam ben kenara geçip su oluyor.
Ayağa kalkma yoktu.
Yaklaş.
<laughs> Kendinin üstüne döktü. Karşındakine vur.
Cezayı sen mi çektin Murat abimin belli de olamadı.
Ben de. Murat abi kendine çektirdi.
Yo yo, sen de devam et.
Ha dur.
Durduramadı.
Nasıl durduruyorsunuz lan?
Aa! Çok gerildim.
Dur. Taktiği olmalı.
Ay, eksik ya, pardon.
Adana 45 derecede bugün güzel bir oyun.
Aha oynadı, vurdu.
<laughs> Acıdı mı?
Vururken yavaş vur Mami.
Tamam.
Oğlum ağrıyor lan, ağrıyor işte. Ne ağrımıyor?
Oo! Yükseğe kaldırma. Bir tık.
Ben de Sefa'ya uydum.
Oğlum burada sen
<laughs>
O ne?
kendi soyunmuş bak hele.
1 hour later.
Biraz hızlı atmam lazım.
Dırın.
Aha.
Durmaz bu.
Yavaş vur.
Bir de en büyüğünü seçiyor.
Keyfini çıkarma. Yavaş vur abi.
Kanka abi.
Oo. Çok hızlı vurdun ama.
Yemin et.
Durdurursan ben ne yaparım seni?
Vallahi hazırım bana. Benim için önemli değil.
Ya İhtar, söz senin yerine ben yiyeceğim.
Yok.
Söz.
Tamam. Benim yerime bu yiyecek.
Aa, durdurdum lan.
Kafamı yedim ben bulamam.
Adam var ya.
Bağırma lan.
Bağırma lan göt.
Yapma oğlum, ayıp ya.
Ring.
Bak.
Senin yerine ben vurabilir miyim? Aha.
Oo!
Hayır vuramıyor.
Dur bekle.
Bir dakika.
Atsın.
Ben
Bir kere daha atacağım.
Sende başladı.
Tamam, bir kere daha atacağım.
Sende başladı.
vuruyorum.
Ha şimdi vuralım.
Sert vur.
Dur Murat abi.
Tamam dönün. Bende mi?
Beni çekeceğine vururlar çeksene.
Duyguların ne?
İyi duygularım. Kimle dön.
Ben daha bir türlü at. Oo dur Sefa atsın.
At kanka.
Bu nasıl iş ya? Uzaktan da gel buraya.
Gel gel.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Uy ya.
Acıdı mı kanka? Yavaş vurdun.
Adana 45 derece olunca.
Lan elime geldi.
Zat! Zat!
Yapma ya.
Oğlum.
Zat!
Lan bağırma oğlum.
Abo Emre geçir.
Ben de.
Dur bekle atıyorum. Ana!
Devam.
Ben bir kere
At.
arkasında.
Ya ben sevmedim bu işi ya.
Ya.
Ağzını sıyırdı.
Dön Emre. Gel Sefa. Murat abi karşıma gel.
İyi bize su bitti.
Yarısı boşa gitti. Yine geç
Karşıma gel hadi.
Gel sen de karşıma.
geç.
Bana bir denk gelse vurucum da denk gelmiyor. Şans.
İlk sen başladın ha Murat abi gördüğün gibi.
Öğrendin iyice.
De.
Mavi de hırsızın almayı derdinde.
Efsun mu var nedir Murat abi de olmuyor. Yok. Bu pis çok hızlı vuruyor. Yani?
Vur. Sadece kafasına su değdi ha.
Hadi Sefa.
Muşamba değmedi. Değdi mi?
Sen at.
Kanka ben de sırılsıklam oldum. Kaydı bekletin.
Ya bir şey diyeceğim oğlum.
Dur dur yine ıslandı kamera.
Ne oldu?
İlla yani bir şeylerimiz ıslanıyor ya.
Haydi Malkoçoğlu. Oo!
Duruyor daha Emre. Şişenin geliş şekli de önemli dayıcım.
Ha.
Haydi oğlum.
Dur bekle.
Oo! Sen başladın. Abi sen başladın dedim sana.
He ben başladım, bitti.
Mal.
Gel.
Gene de bir tane atayım.
Ay ay olmaz, sayılmaz.
İçimde kalmaz. Yok içimde kalmaz.
Günay.
En son Sefa.
Çocukları çekin.
Beynim yarıldı, yarısı gitti. Mandal. Bu oyun güzeldi ama.
İyi öğrendik ya bunu da. Oynuyor oynuyor. Değil mi? Ben ilk defa oynuyorum bu oyunu mesela. Biraz çözmeye başladım. Bunlar hep arasında oynuyor.
Ya mandala geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayın. Kanalımıza %80'a abone değilmiş. Abone olursanız çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyoruz.
Hadi şimdi sırada ne var?
Öpüyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu oyunun galibi Mami Emen. En az yiyen Mami olduğu için. Arkaya geç de bir tane de benden. <laughs> Mandal oyununa geçiyoruz. Şimdi ayak parmaklarımıza mandalları yerleştiriyoruz. Bu sefer çeken Mami oluyor. Onun insafındayım.
Sadece ayak parmağı olmasın. Dudak olsun, burun olsun, kulak olsun, ayak parmağı olsun.
Neden? Çeken sen olduğun için mi? Hayır.
Evet.
Sen nasıl istersen.
En sona mandalı kalan kazanıyor. Değil mi?
Hı hı. Aa!
Taksana numara. Ya niye?
Yaklaşın birbirinize.
Ya Sema bu da oraya takıyor. Sakalı varmış gibi bilerek yapıyor ya. Ha onda da. Ha. Kaç çıktı yine hocam?
Aa!
Çin işkencesi gibi bir şey bu ya.
Birini kaşa yapacak.
Acıyor ha.
Aa! Çek hadi. Çek.
Acımadı ki, acımadı ki.
Zamana gelmedi.
Oğlum.
Oğlum geriden çekeceğim dedik.
Sen amına hepsini görüyorsun.
Ama şunu sökmeye çalışıyor.
Ay bir çekti.
He görüyorsun
Arkadan, alttan, en alt.
Bak orada ip var, ip var.
ha.
Alttan, ha oradan. Çek.
Şu.
Tamam. Hepsini benden çek ha, başkasından çek.
Oğlum vallahi sana denk geliyor lan.
Ne yapıyorsun? Oğlum görüyorsun.
Aa! Görüyorum.
Yok yok. Tamam tamam bekle dur.
Görüyor tabii.
Oğlum benimki.
Karıştı.
Niye karıştırıyor? Rastgele çekiyor mu benimkileri?
Dur birini al.
Ben oynamıyorum.
Bir tanesi bende kaldı. <laughs> Bu oyunun galibi benim.
Yok.
Ah galibi ben. Hepsini benden çekti.
Almadı. Murat abininkilerin hepsini aynı anda çekti. Kameraya da dolanmış bak hele, kameraya dolanmış.
Dur kurtarayım seni.
Ya seni moderatör yapan aklına tüküreyim. Bunu niye moderatör seçersin ki?
Adam kazandı benim.
Galip benim kardeş. Ne çekti?
Başın kanıyor lan. Gibi kalın.
Sen ben hepsini birden, ben normalde bende kalacaktı. Hepsini birden çektim benimkini.
Tamam sen kazandın.
Tamam.
Ben kazandım gözüm.
Yok ben moderatörüm, ben söylerim.
Sen kimi seçiyorsun?
Yok olmaz.
Ben mi kazandım yok?
Bir sayı tuttum.
Tamam.
Bil lan.
Tamam.
İlk kameraya söyle o zaman sayıyı.
Aynen.
Muhtemelen gene bir ipnelik dönüyor orada. İşin ucunda mami olunca arkadaşlar gene bir şeyler dönüyor.
Söyle.
7
Helal olsun lan mı? Lan. Söyle.
4
Tuttu mu?
Değil.
6
Değil.
9.
Değil.
3.
Değil.
2.
Bildi.
Yes!
Lan Faruk niye 3 işareti yapıyorsun bana?
Abi ben
Tarık duydu mu ki?
Kaç dedi lan?
2.
Vallahi iki dedim.
Murat amca ağlıyor diyorlar ondan sonra. Adam hile yapıyor.
Şeref.
Bütün benim, bütün
Bak şuraya dışarıda kapısı şurada bak.
<laughs> İşemeye gidiyorum, geziyorum.
Gel tuvalet nerede biliyor musun bak. Tuvalet banyo yaptırdım buraya. Adam hala havluya işiyor ya. Oralara bakıyor, şeyini açıyor, sağda solda yer arıyor. Bu kadar pislik bir adam görmedim.
dinleneceğiz ya.
Bir de bunu moderatör seçiyorlar.
Evet arkadaşlar, şu anda son oyunumuzdayız. Mami şişeleri dolduracak. Taş kağıt makasla belirliyoruz. Evet, başlayabilirsiniz yarışmacılar.
Ya bu ödül ne?
Ödül.
Kazanan hiçbir şey yok.
Ödülü açıklayamıyoruz arkadaşlar. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Sefa ikini doldur.
Sefa kaybetti.
Nereye kadar dolduracağım?
İlk çizgiye kadar.
Tamam.
Bekle, oldu.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Doldur.
İkinci çizgiye kadar.
Bakıyorsun, elime bakıyorsun. Ben yaptıktan sonra yapıyorum. Ne anlamı var ki?
Bakayım.
Sizin yarıya kadar doldurdum abi.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt.
Ya aynısını yapma ya.
Çevir lan kafanı.
Şunu yere indirelim.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Sefa kazandı.
Nasıl kazandı oğlum adam o kağıt yap.
Kaybetti o, kazandı diye mutlu olsun diye.
Tamam.
Bir.
Ne kadar yapıyor?
Murat abi mızıkçı diyenler.
Bir az bir şey geçmişim.
Yazmayın
Yoruma yazın.
Hadi.
arkadaşlar. Bunlar hile yapıyor.
Hadi. Aa dinleniyorsun sen niye oraya koydun elini?
Sen koydun göstermek için.
He tamam. Hızlı hızlı.
Bir.
Taş, kağıt, makas. Murat abi kazandı.
Sefa hadi artık beceri hiçbir oyunda mı kazanamayacaksın?
Kanka niye bu kazanamıyorum ben? Dur.
2, 3.
Kanka.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. Murat abi kazandı.
Lan beynini nasıl okuyayım, deli misiniz? Dur.
1, 2, 3.
Taş.
Taş, kağıt, makas. Murat abi kazandı.
Senin ne yaptığın belli değil ki. Bir böyle yapıyorsun, bir böyle yapıyorsun.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ah, doldur lan.
Aa.
Çözdüm taktiğini, çözdüm. Murat abi hep aynı şeyi yapıyormuş.
Kardeş ben suyu sevmiyorum diyor. Sen özellikle yapıyorsun, sen yapma bunu.
Ağzına kadar doldur kardeş.
Nasıl özellikle yapıyor?
Sevmiyorum suyu ben.
Özellikle falan yaptığım yok ya.
Abo Sefa 2
Yeter.
Hadi.
4,5 litreyi alıyor.
1, 2, 3.
Tamam hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Murat abi kazandı.
Murat amca sudan bile korkuyor ya.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. Murat abi kazandı abi.
Sardım.
Gel.
Koy.
Ben kazandım.
Ben kağıt yaptım, sen taş yaptın.
Kaybettin.
Ağzına kadar doldur bu sefer.
Emre nereye dolduruyor? Tamam Emre yeter. Taş, kağıt, makas. Murat abi kazanmadı.
Ben kazandım. Ayıktım bunu, beynini çözdüm. Hep aynı şeyleri yapıyor bu, ben ayıktım.
Taş.
Biz bir dağlarında güm. Güm.
Ya yoruluyor ama hadi.
Hadi hadi. Bir.
O adamın eli nerede?
1, 2, 3. Güm.
Taş, kağıt.
Güm.
Tamam yapma kardeş, bana çıkıyor.
Tamam tamam tamam. 1, 2, 3. 1.
Taş. Ben söyleyeceğim.
Elimiz gitti.
Hadi 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bakıyor bakıyor hadi.
Taş, kağıt, taş.
Kardeş sen de bokunu çıkarma. Taş, kağıt, makas.
Tamam tamam. Murat abi kaybetti.
Ben vardım.
Sardım doldur. Sardım doldur.
Taş, kağıt, makas.
Kiyet mi?
Keyit keyit diyor.
Hey.
Hadi.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Abo Sefa 5 litreyi doldurduk.
Taş kağıt makas yapmıyor.
Bak arkadaş, hile yapmayın. Tamam mı?
Hadi.
Bu adam şimdi ben kazandım.
Murat amca haklı.
Tamam ya, Murat amca haklı bu arada.
Kazandım. Bu adama
Lan oğlum
Bak haklı ben.
ne koyacağız?
sabahtan beri diyorsun şişe dolduktan sonra bekleyeceğiz dediniz.
Ama
Kiminki ne kadar dolarsa en son seninki dolduğu için bundan sonrası böyle devam eder.
Böyle moderatörlük mü olur? Otur gel.
Tamam. Full. Şimdi sen o suyla bekleyeceksin, ben bu suyla mı bekleyeceğim?
He.
Tamam.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben Emre ilk elime bağladığında solama bağladı. Normalde ben sağım kardeş.
Tamam mı? Sana solakla yarışıyorum.
İpe dokunmak yok, ipe destek vermek yok.
Tamam.
Sadece bilekler yarışıyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bir şekilde dururum. Genç adamım. Buradan kan akmasa da olur bende. Ama senin kalbinin belli bir damarları var. Belli bir yaşa gelmişsin. Pırtı mırtı atar Allah korusun. Beyinle meyinle git faka tutur. Kalp krizi malp krizi geçirir.
Bu hayatta bir gerçektir. Çok konuşan her zaman için kaybeder.
Abo Sefa sen gel mosmor olmuş lan.
Gitmiyor ki benden kan.
Ben bunu sabaha kadar tutarım. Bok tutar. Bak yemin etmeyeyim.
Şu an kendimi çok rahat hissediyorum arkadaşlar. Murat abi yaşlı zaten. İnatlaşırsak sabaha kadar burada dururuz gibi görünüyor. Ama arada bir baş dönmesi yapıyor.
Yaklaşma.
Beyne kan gitmiyor galiba. Sende de oluyor mu?
Sende beyin olmadığı için hiç kan gitmiyor.
He, Osmaniye'de.
Bende arada bir oluyor bak. Sende sürekli mi oluyor baş dönmesi?
Yok.
Senin tüyümün niye dibinde değil abi şöyle?
Allah Allah!
Bak aynı. Yarına kadar buradayız.
Bilemem.
Süre daha yeni başladı.
Benim moralimi söyleyeyim sana.
Ne yapayım abi Murat abiyse ben rahat.
Ne yapayım oğlum, ben senin için diyorum.
Sen rahat mısın?
He.
Yalan sıçıyor ha şu an altına. Arkadaşlar Murat abi muhtemelen şu an kan gitmiyor ya.
Ya ne sıçayım oğlum?
Beyne kan git, beyin çal durdu. Bak size söylüyorum.
Sen
Kronometre battı başlat. 3 dakika daha duramaz Murat abi bak.
Kendine
Bak Murat abi 3 dakika dursun.
vay çenenin yayı
Ben 5 dakika duracağım.
Başlattım.
batsın, sus ya. Sen gene iyi yere katmışsın. Bak bilekteydi, bak nereye getirdi gördün mü?
<laughs>
Tüm fırıldaklıkları yapıyor. Emre bak elini kaydırdı, geriye getirdi kardeş.
Şişe ağırlık merkezi idare etme.
Ben de yapıyorum aynı. Ben de yapıyorum.
Yok yapma.
Ben de yapıyorum.
Ben öyle bir şey yaptım mı?
Hayır hayır.
Bozdu Murat abi bak. Ben öyle bir şey yapmadım.
Hayır bozma bak, adam normal yapıyor.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Tamam dur 2 dakika dur.
Belli etme o zaman.
Tut sen de.
Elleme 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 elleme.
Tut ya bir şey diyeceğim.
Alamazsın.
Bir şey diyeceğim.
Yok elleme. Bitti.
Hadi
Murat abi elendi.
Oho.
bak.
Elendi. Elledi.
Bir dakika dur. Bir dakika.
Murat abi malzemeyi elledi.
Bak. Bak bir dakika tut dedim. Bir dakika tut.
Tuttum tamam.
Fırıldaklık yapmayın. Videonuzda şeyini sana.
İze bak, ize bak. Gel tek iz.
Adam aynı yerde bir bilem tutmuşu, bileğini kaldırdı.
Tek iz. Bak. Bak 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 bak.
Böyle konuşurken böyle.
Gel bir, gel bir.
Ya bırakın ya.
İki iz var mı? Hakem olun lan. İkiniz de hakem olun gel.
Yok kardeş hile yapıyorsun.
Murat abi yenildi ha şu an.
Oğlum
Yok.
Vallahi dayanamadı.
elleme dedim sana ipi.
Ya gözüm sen mi yapıyorsun?
Ama ipi elleme dedim sana.
Tek yerine var ama.
Niye bu adam biri geriye getiriyor?
Haydi. Elini bırak.
Tamam getiriyorum al. Gel çek. Hadi ben bundan sonra videolarda hadi hep hile yapıyorsunuz hepiniz.
yine geldi.
Gel, al çekiyorsun.
Abi bir dakika.
Bu adam videonun içinde bakın buradaydı. Böyle de böyle dönderdi dönderdi bileğini buraya getirdi. Bak ben bilemem, bak ben tuttum. Tamam mı?
Abicim hafif hafif şey olur da sen şöyle
Ya kardeş hile. Ya hile yapıyorsun Sefa. Sen yapıyorsun.
Bence Sefa sen de yap,
Mami yapıyor.
Ben niye yine yaptım?
hile yaptın dedim. Gönlünü.
Alıyor ne kadar?
Olmaz, parmağını koyacak. Tek parmak.
bunun için mi bu kadar durdun?
Ha.
Tek parmak olmaz.
Bunun için mi bu kadar durdun?
Mecbur hiç
Benden inatlarsa ben dururum. Ama hile yaptı mı hileye gelmem.
Dur abi bekle.
Hile yap.
Hepiniz bana oynuyorsunuz.
Çek.
Ne abi?
Ha o da yaptı.
Ben de yaptım.
Önemli olan fakat şeyden prestijdi.
Hile yaptı, hile yaptı. Sefa hile yaptı.
Ben Murat abinin
Ama hile yaptı.
Hile yaptı.
He Murat abi inatlı prestij için inatlaşmış. Çocuğa yenildi demesinler diye. Bak çocuğa.
Ben yenilmedim. Videonun içinde bakın.
Kendin güçlü. Bir gel bak.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Biz işin işinden çıkamadık, siz çıkabiliyor musunuz?
Bir gelin.
Bak.
Herkes elini bir göstersin. Elimi görüyorsunuz. Ha durabildiğim kadar durdum. Daha da dururdum.
Ben bir şey söyleyeceğim.
ben 2 kilo 100 gram bu.
İster buraya Selçuk, ister koy, ister koyma.
Bak ben
Nasıl kaydı?
Sen niye peki şöyle yaptın finalde? Demek ki dayanamadın Murat abicim. Şöyle oldu, doğru söylüyor.
Bence bu video burada biter. 100.000 like'da bunun ikinci serisi gelir. Sizleri seviyoruz. Şuradan short kanalıma, şuradan da kendi kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.